Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için sadece 8 bezeden hazırladığım çıtır çıtır nefis bir baklava tarifi hazırladım. Bu kolay ve lezzetli baklava tarifimi mutlaka denemelisiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Üstelik şerbetini tam çeken çıtır çıtır harika bir lezzete sahip. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Baklavamın ilk olarak şerbetini hazırlıyorum. Bunun için tencereye 3 su bardağı toz şekeri aldıktan sonra aynı ölçüde yani 3 su bardağı su ekliyorum. Son olarak yarım limonun suyunu sıkıyorum. Limonu da içerisine bırakarak şerbeti yüksek ateşte kaynatıyorum. Kaynayana kadar yüksek ateşte bekletiyorum. Kaynamaya başladıktan sonra tencerenin altını kısık ateşe getirerek 20 dakika boyunca kaynatmaya devam ediyorum. Tarifimde şerbetim soğuk, baklavam sıcak olacak. O yüzden ilk olarak şerbetimi hazırlıyorum. Dilerseniz şerbeti bir gece önceden hazırlayıp oda sıcaklığında soğuttuktan sonra buzdolabına kaldırabilirsiniz. Baklavanın çıtır çıtır olması için şerbetin kıvamı oldukça önemli. Kıvamlı bir şerbet her zaman baklavanızın çıtır çıtır olmasını sağlayacaktır. Şerbetimi 20 dakika boyunca kaynattım ve kıvamı gerçekten çok güzel oldu. Soğuduktan sonra kıvamı biraz daha katılaşacak. Şerbeti soğuması için kenara alıyorum. Hemen hamurumu hazırlıyorum. Hamurum için kullandığım tüm malzemeler oda sıcaklığında. Yoğurma kabına ilk olarak bir çay bardağı sütü alıyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü 125 mililitre. Daha sonra bir çay bardağı su ekliyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Sonrasında 2 adet yumurta ekleyerek tüm malzemeleri güzelce çırpıyorum.
Yeteri kadar çırptıktan sonra bir paket kabartma tozu ekliyorum. Kabartma tozunu aktifleştirmek için 2 yemek kaşığı üzüm sirkesi ekliyorum. Daha sonra bir fiske tuz ekliyorum. Tekrar tüm malzemeleri çırptıktan sonra yavaş yavaş unumu ekliyorum. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Güzelce karıştırdım ve çırpıcıyı içerisinden çıkarttım. Şimdi yavaş yavaş unumu ekliyorum. Tarifim için toplamda 3,5 su bardağı un kullandım. Unun bir kısmını ekledikten sonra karıştırıyorum. Hamurun kolay açılması için hazırladığınız hamurun yumuşak olması oldukça önemli. O yüzden lütfen ununuzu yavaş yavaş ekleyin. Böylelikle hamurunuzun kıvamını çok daha kolay ayarlayacaksınız. Sert bir hamur hazırlamanız halinde açarken hayli zorlanacaksınız. Biraz daha un ilave ederek yoğurmaya devam ediyorum. Daha sonra hamuru tezgaha alarak yoğurma işlemine tezgahta devam edeceğim. Hamuru gördüğünüz gibi toparladım ve istediğim kıvama ulaştım. Şimdi tezgaha alıyorum. Yaklaşık 1-2 dakika boyunca yoğuruyorum. 1-2 dakika boyunca yoğurmanız yeterli olacaktır. Hamuru güzelce yoğurduktan sonra bezelere ayırarak dinlendireceğim. Yeteri kadar yoğurduktan sonra yuvarlak bir form veriyorum ve iki eşit bezeye kesiyorum. Kestiğim hamuru silindir haline getirdikten sonra 4 eşit bezeye kesiyorum. Yani vermiş olduğum ölçüden toplamda 8 adet beze elde ediyoruz. Bezelerinizi alırken eşit almaya lütfen özen gösterin. Kestiğim hamurları yuvarlayarak kenara alıyorum. Daha sonra bezelerimi yarım saat dinlendireceğim. Yarım saatin sonunda hemen hamurlarımı açarak baklavamı yapacağım. Son bezeyi de yuvarlayarak hazırlıyorum.
Şimdi hazırladığım bezeleri nişastaya buladıktan sonra tepsiye diziyorum. Ben tarifim için buğday nişastası kullandım. Sizler dilerseniz mısır nişastası da kullanabilirsiniz. Bezenin her yerini bolca nişastaya buladıktan sonra tepsiye diziyorum. Şimdi tepsiyi temiz bir poşetin içerisine koyarak hava almayacak şekilde yarım saat dinlendiriyorum. Bu süre zarfında bezelerin hava almaması oldukça önemli. Hazırladığım bezeleri yarım saat dinlendirdim ve artık açılmak için hazır. Ne kadar yumuşak ve esnek bir hamur olduğunu görüyorsunuz. Bir tane bezemi tezgaha alıyorum. Kalanların üzerini yine poşetle kapatarak kenara koyuyorum. Bezenin üzerine yine az miktarda nişasta alıyorum ve elimle biraz açtıktan sonra oklavayla olabildiğince ince ve büyük olacak şekilde açmaya devam ediyorum. Biraz önce de belirttiğim gibi hazırladığınız hamur ne kadar yumuşak olursa açması o kadar kolay olacaktır. Şunu da hemen belirtmek istiyorum. Açtığınız hamurun şeklinin çok düzgün olmasına gerek yok. Ufak tefek yırtılmalar da olabilir. Bunlar hiç problem değil. Yeter ki hamuru açarken her yerinin eşit incelikte olmasına lütfen dikkat edin. Ve de hamuru olabildiğince ince açın lütfen. Bunlara dikkat ettiğiniz sürece baklavanız eminim harika olacaktır. Hamurun ne kadar kolay açıldığını sizlere hızlandırılmış şekilde gösteriyorum ki aklınızda soru işareti kalmasın. Tarifimin tüm detaylarını sizlerle paylaşıyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Gördüğüm an o güzel yorumlarınıza hemen dönüş sağlayacağım. Bu arada hemen şunu da belirtmek istiyorum. Hamuru oklavayla açarken ortasından ziyade kenarlarına bastırarak açmanız gerekiyor. Böylelikle her yeri eşit incelikte olacaktır. Hamuru yeteri kadar açtıktan sonra oklavaya sarıyorum ve büzüştürüyorum. Daha sonra hamuru gördüğünüz gibi açarak tezgaha koyuyorum. Kenarlarını biraz daha açtım ve genişlettim. Tarifim için toplamda 350 gram ceviz içi kullanıyorum. Rondodan geçirerek hazırladım. Ve hamurun uç kısmına gördüğünüz gibi rondodan geçirdiğim cevizi serpiyorum. Daha sonra cevizli kısma oklavayı koyarak hamuru sarıyorum. Oklavaya sararken ne çok sıkı ne de çok gevşek olmaması gerekiyor. Çok sıkı olması halinde baklavanız sert olacaktır. Çok gevşek sarmanız halinde de şekli düzgün olmayacaktır.
Bir uçtan diğer uca rulo yaptıktan sonra tekrar hamuru büzüştürüyorum ve oklavadan çıkartıyorum. Hazırladığım baklava hamurunu borcama alıyorum. Tarifim için 27'ye 40 santim ölçüsünde dikdörtgen borcam kullanıyorum. Tabii ki sizler normal fırın tepsisine de hazırlayabilirsiniz. Bir kez daha göstermek istiyorum. Hamuru yeteri kadar açıp incelttikten sonra oklavaya rulo yapıyorum ve büzüştürüyorum. En son oklavadan çıkartıyorum ve kenarlarını biraz daha açarak genişletiyorum. Rondodan geçirdiğim cevizi uç kısmına serpiştiriyorum. Daha sonra yufkayı oklavaya sarıyorum. Hamuru oklavaya tamamen sardıktan sonra büzüştürüyorum ve oklavadan çıkartıyorum. Daha sonra hazırladığım hamuru borcama alıyorum. Tüm hamur bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Tamamını borcama aldıktan sonra dilimleme işlemine geçeceğim. Baklavayı kesmek için ben bu şekilde bir aparat kullanıyorum. Sizler bıçakla da kesebilirsiniz. Bu arada bir diğer taraftan fırınımı 180 derece alt üst ayarı açarak ısıtıyorum. Baklavamı hazırladıktan sonra sıcak fırına koyacağım. Baklavayı keserek hazırladıktan sonra üzerine sürmek için bir su bardağı sıvı yağ kullanıyorum. İsterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Baklava hamurunun her yerine gelecek şekilde yağı sürmeye özen gösterin. Bu arada şayet tereyağı kullanacaksanız tereyağını erittikten sonra üzerindeki köpükleri almayı ihmal etmeyin lütfen. Aksi halde baklavalarınızın üzerinde siyah siyah benekler oluşacaktır. Yağın tamamını dökerek hazırladım. Şimdi önceden ısıttığım 180 derecelik alt üst ayarlı fırına koyarak pişiriyorum. 40 dakikanın sonunda pişen baklavayı fırından çıkartıyorum ve bir 5 dakika oda sıcaklığında soğumaya bırakıyorum. 5 dakikanın sonunda ilk sıcaklığı çıkan baklavanın üzerine buz gibi şerbeti döküyorum. Şerbetin tamamını döktükten sonra en az 2 saat boyunca dinlendireceğiz. Daha sonra süsleyip servis edeceğiz. Baklavamı süslemek için ben toz fıstık kullanıyorum. Sizler dilediğiniz gibi süsleyip servis edebilirsiniz.
Muhteşem görüntüsü ve lezzetiyle çıtır baklavam artık servis için hazır. Bu lezzetli tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Gördüğünüz gibi çok fazla uğraşı gerektirmeyen hem çok pratik hem de çok lezzetli bir tarif oldu. Umuyorum ki sizler de denediğinizde bu tarifimden çok memnun kalacaksınız. Üstelik bu baklavayı yapmak için kusursuz bir hamur açmanıza gerek yok. Baklavamı hemen servis tabağına alarak sizler için bir de doku testi yapmak istiyorum. İçerisinde hamurlaşma olmayan, şerbetini tam çeken, çıtır çıtır harika bir tarif oldu. Lütfen sizler de tarifimi uyguladığınızda hem belirttiğim detaylara dikkat edin hem de lütfen vermiş olduğum ölçülere sadık kalarak hazırlayın. Gördüğünüz gibi katları tek tek sayılıyor ve içerisinde en ufak bir hamurlaşma dahi yok. Tarifim tam ölçü ve garanti bir tariftir. O yüzden gönül rahatlığıyla tarifimi deneyebilirsiniz. Sizler bu lezzetli tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.